Hepimiz çok dertli bir dünyada yaşıyoruz. Çok ihtiyaç olan bir dünyada yaşıyoruz. Bu kadar dert, bu kadar ihtiyacın içerisinde biz Allahu Teala'nın huzurunda ya Rabbi bunu senin için yapmıştım diyecek bir şey bulamıyorsak illa Mekke'ye gideceksin, hac yapacaksın, umre yapacaksın da orada birikimlerin olacak da işte onunla cennete girmeye çalışacaksın da da yani bu kadar yokuşa sürmemek lazım kardeşlerim. Allahu Teala her gün kim bilir onlarca fırsat önümüze koyuyor. İlla haç, illa Mekke, illa Kudüs'ün fethi, illa cihat, illa elli koli paket, illa yetimlere bir şeyler almak. Daraltmayalım kendimizi. İnsan ve ihtiyaç, zorluk ve sıkıntı karşına çıktı mı al sana fırsat işte. Bu fırsatları değerlendirelim, bir kenara koyalım. Gün olur biz dertli oluruz. Gün olur bir dilim ekmeğe muhtaç oluruz. Gün olur birisi bana selam verse diyecek bir gariplik yaşarız. O gün Allah kayaları önümüzden kaldıracağı büyük nimetler bize ihsan edebilir. Bunu değerlendirelim kardeşler.